Penguen hikayesini bitirdi.
Acaba saat kaç oldu? Aa, ben bale kursuna gidecektim. Daha bir, bir saat var. Ama şimdiden yo yo yola çıkayım.
Penguen bale kursuna geldi.
Acaba saat kaç? Bir biraz bir mola vereyim. Şuraya bir oturayım. Aa, sa bale kursunun bir bitmesine yarım saat kalmış. Yarı yarım saatte bu oturayım. Ha şöyle biz bitti sonunda.
Penguen eve gidiyor.
Aa, ben ezem ben ya yatsı namazına gidecektim. Acaba kaç saat kaldı? Aa, iki saat kalmış. O zaman o iki saatte az bir dinleneyim, oturayım. Aa, bir saat kalmış. Aa, <laughs> yarım saat kalmış. Aa, vay vay vakit gelmiş. Aa, abdestimi alayım.
Penguen camiye gidiyor. Or, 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 or. Ah, kafam yere vurdu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayalel selah, hayalel selah, hayalel felah, hayalel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Ezan okunduğu için penguen namazına başladı. Başladı, başladı. Ah, kafamı yere vurdum. Penguen namazını bitirdi. O yüzden evi dönüyor. Dönüyor, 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 dönüyor.
Aa, kafam, kafam kanıyor. Biri yardım etsin. Gel seni hastaneye gö- götüreyim.
Mua, mua, mua. Penguen hastanede yatıyor. Yatıyor.
Aa, neredeyim ben? Hmm. Aa, kafam çok acıyor. Hastanedeyim galiba. Bir çıkayım.
Penguen kısa sıkı sıkı.
Doktor. Doktor, neredesiniz?
Mua, mua, mua.
Acaba doktor nerede? Bulamıyorum. Acaba saatte kaç? Aa, saat sabah on ikiymiş. Bari dışarı çıkayım izinsiz. İzinim de yok zaten.
Penguen kendi iş yerini gördü, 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 gördü.
Aa, iş yerim. Tak kapanmış şimdi. Zaten
Penguen evine gidiyor. Gor, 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 gor.
illa buradan tırmanacağım mı ya? Aa, saat on iki olmuş. Yatayım. Ah. Uhu. Of, bu iş yerini hiç sevmiyorum ama zorla gidiyorum. Acaba bugün çıkışta ayrılsam mı iş yerinden? Neyse onu çıkışta düşünürüm.
Penguen ise gelecek. Geldi, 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 geldi.
Aa, eve gitmek için taksiye mi binsem ki?
Penguen taksiye biniyor, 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 biniyor.
Hı? Aa, e, şöyle şoför, e, ben de sizin işinize girebilir miyim? Patronumuza sorarım ilk.
Tabii ki olur.
Sonra sonra kaza yapmış.
Penguen kaza yaptı, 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 yaptı.
Ve yangın söndü.
Yangın söndüğü için penguen çok, çok memnun. Taksi bozulduğu için tamir aletine götürüldü.
Hmm, şoför iyi mi?
Taksi kontrol edildi. Görünüşe göre ben yaptım bu işi. Tamam, taksi gidebiliriz. Taksi kontrol edildi, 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 edildi.
Şoför artık gidelim mi? Tamam.
Taksi kendi patronuna pengueni götürüyor.
Patronumuz burada yaşar. Sen ta taksi patronusun değil mi? Evet. Ben de işe girebilir miyim? O zaman ilk bir sınavlardan geçeceksin. Birinci sınav taksi sürme. Kaç lira kazandın? elli. Tamam o zaman. Birinci sınavı geçtim. İkinci sınav. E- engelleri taksiyle açıp yol yolcu götüreceksin. elli lira. İşe alındın. İşe alındım. Yarın ilk, ilk işine dönüyorsun. Başlıyorsun. Acaba saat kaç?
Aa, saat akşam on birmiş. En iyisi e, e, evimde uyuyayım.
Penguen yatağına gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Aa, ama duş yapmadan yatağıma nasıl gireyim? Neyse bugünlük öyle olsun. Hmm.
Penguen uyandı, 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 uyandı.
Aa, sabah olmuş. Neyse zaten saat önemli değil. Uhu. Aa, duş yapmayı unuttum ben. Neyse bu akşam yaparım. Aa, benim işim vardı, taksi işim. Ona gitmeyi unuttum. Hemen gideyim.
Penguen taksisine hemen koyuldu, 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 koyuldu. Taksinin motoru bozuldu.
Taksiye ne oldu şimdi ya? Adam iyi taksi vermesi gerekti. Of, içinde bir şey vardı. Tamirci çağır. Ben...
Penguen tamira, penguen taksi tamir aletine götürüyor.
Uh, uh, ay. Acaba tamirci nerede? Ah. Aa, kafam acıdı.
Mua, mua, mua.
Aa, yüzüm feci acıdı.
Mua, mua, mua.
Aa. Aa, nereye gidiyorum ben?
Mua, mua, mua.
Yuvarlanıyorum. Çok. Aa, başım feci acıdı.
Mua, mua, mua.
Aa.
Mua, mua, mua.
Tamir.
Bir kişi taksiyi tamir edecek.
Ee, ta- taksimi tamir eder misin?
Tabii ki ederim.
İlk bunun e, iki günlük işi var ama hemen bir saate bitirebilirim.
Taksinin motoru çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor.
Teşekkürler. Aa.
Rica ederim.
Bye bye.
Bye bye. Aa, neredeyse çarpıyordu.